Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Alemlerin Rabbi olan Allahu Teala'ya hamd, Rasullerin en şereflisi Peygamber Efendimiz Muhammed'e, eline temiz ve pak olan ashabına salat ve selam olsun. Bu kısa dersimizin konusu Peygamber Efendimiz İbrahim Aleyhisselam hakkında uydurulan, ona atılan iftiralarla alakalı olacak. Efendimiz İbrahim Aleyhisselam hakkında uydurulmuş birçok kıssa bulunmaktadır. Bunlardan bir tanesi İbrahim Peygamber'in 3 tane yalan söylediği iddiasıdır. Tabii ki bütün peygamberler yalan söylemek gibi günahlardan masumdurlar. Bunu en başta bilmemiz gerekiyor. Birinci mesele için Efendimiz İbrahim Aleyhisselam küçük putları kırdıktan sonra bunu yapan o büyük puttur demiş diye anlatılmaktadır. İbrahim Peygamber'in bu söylediğini yalan olarak algılayıp insanlara bu şekilde aktarmaktadırlar. İbrahim Peygamber kendine soranlara büyük put bunu yapmıştır derken, yani bu büyük put sebep olmuştur anlamında söylemiştir. Yani mecazi anlamda kullanmıştır. Neden sebep olduğu konusunda ise insanların bu büyük puta çok fazla tazim, yani yüceltme yapmaları, tazim edip tapmalarını kastetmiştir. İnsanlar o büyük putlara çok tapınca İbrahim Peygamber de küçük putların hepsini kırmış ve bu şekilde sebep olma durumu ortaya çıkmıştır. Burada mecazi anlam kullanılmıştır. Yalancılık ile suçladıkları ikinci mesele ise şöyledir. Mısır'daki kral şehvetine düşkün bir insandı. Efendimiz İbrahim aleyhisselam hanımı ile Mısır'dan geçerken bu kral İbrahim peygamber'e yanındaki hanım kim diye sorduğunda krala benim kardeşim demiştir. Bazı insanlar bu yaşanmış olayda peygamberin yalan söylediğini düşünüp peygamberi yalancılıkla itham etmişlerdir. Olayı zahirine göre değerlendirip peygamberlere yakışmayan sıfatları bilmeyenler bu iftiraları insanlar arasında yaymaya başlamış ve iftiralarının sınırlarını genişletmişlerdir. Halbuki İbrahim peygamber bütün müminler kardeştir hükmüne dayanarak bu benim din kardeşimdir manasını kastetmiştir. Yani yalan söylemiş ve yalan olan manayı kastetmiş değildir.
İbrahim Peygamber için söylediği iddia edilen üçüncü yalan ise şudur. Putlara tapan müşrikler bayramlaşmaya giderken İbrahim Peygamber'i de çağırmışlar. O da ben hastayım demiş. İnsanlar bu meselede İbrahim Peygamber'in yalan söylediğini anlatmaktalar. Bu konu hakkında bazı alimler İbrahim Peygamber'in kavminin putlara tapmalarının kendisini hasta ettiği maksadıyla söylemiştir demişlerdir. Bazı alimler de İbrahim Peygamber'in kavminin tapmış olduğu yıldızın çıkmasıyla kendisinin gerçekten hastalandığını söylemişlerdir. Efendimiz İbrahim hakkında anlatılan diğer bir iftira da şudur. İbrahim Peygamber babasıyla beraber put satarmış. Haşa. Hatta peygamberlik görevi bildirildikten sonra bile put satmaya devam edermiş. Ve putu satarken de her kim faydası ve zararı olmayan bir şey almak istiyorsa gelsin diye söylermiş. İftirada ve cahillikte sınır tanımayan insanlar güya uydurdukları bu iftirayla putların ne fayda ne de zarar yaratabildiğini insanlara anlatmak istemişlerdir. Bu meselede şunu herkes iyi bilmeli ki puta tapan birine put satmak küfürdür. İnsanı dinden çıkartır. Çünkü bir ayette şöyle geçiyor mana olarak: İyilikte ve hayırlı amellerde birbirinize yardımcı olunuz. Kötülüklerde, haramlarda, küfürlerde, münkerlerde birbirinize yardımcı olmayınız. Kaldı ki bir peygamber nehyettiği şeyi nasıl satar? Sakındırdığı, uzaklaştırdığı şeyi nasıl satar? Onlara putlara tapmayınız derken nasıl olur da onlara put satar? Bu kesinlikle bir iftiradır. Efendimiz İbrahim hakkında aleyhisselam uydurulan en meşhur kıssada şudur. Güya Efendimiz İbrahim önceleri ilahını ararmış, haşa. Böyle bir şey yok tabii ki. Böyle anlatıyorlar. Önce yıldızlara bu benim Rabbim, sonra aya bu benim Rabbim, sonra da güneşe bu benim Rabbim demiş ve güneş de ay ve yıldızlar gibi batınca bu da Rabbim olamaz demiş ve Rabbini aramaya devam etmiş diye hadsiz bir iftira uydurulmuştur. Şimdi bu ayeti kerimede geçen "Hâzâ Rabbi", yani bu benim Rabbim inkar sorusu vardır. Hemze kelimenin cümlenin başında geldiği zaman soru olur. Burada düz bir şekilde okursa bir insan, Arapçayı düz bir şekilde okuyarak bu benim Rabbim derse kabullenmiş manasında bu öyle söylemiş olur. Ama bu benim Rabbim, yani bu benim Rabbim olabilir mi anlamında? Bunu mu ilah olarak bana yakıştırıyorsunuz? Siz kendinize yakıştırıyorsunuz anlamında. Bu benim Rabbim, yani olamaz bu benim Rabbim anlamında Hâzâ Rabbi demiştir. Yoksa bu benim Rabbim diye kabullenmemiştir.
Bu mesele kesinlikle peygamberlerin sıfatlarına ters olan ve haklarında imkansız olan bir uydurmadır. Burada İbrahim peygamberin başka varlıklara taptığı iddiası ayrı bir küfür, Rabbini aradığı iddiası ayrı bir küfürdür. Çünkü Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de Efendimiz İbrahim hakkında mana olarak şöyle buyuruyor. Daha ergenlik öncesinde hikmeti, imanı, bilgiyi İbrahim'e verildiği bildirilmekte bu ayet-i kerimede. Allah İbrahim hakkında aleyhisselam Kur'an-ı Kerim'de mana olarak şöyle buyurmaktadır. İbrahim ne Yahudi ne de Hristiyan idi. O dinine bağlı dosdoğru bir Müslüman idi ve o müşriklerden de değildi. Oysa yıldızlara, aya, güneşe tapmak şirktir. O halde bu meselede anlatılanlar Kur'an'a zıttır. İbrahim peygamber Arapçada işte "Hâzâ Rabbi" derken inkar amaçlı manasında bunu kullanmıştır. Yani bu mu benim Rabbim? İmam Errazi ya da bu benim Rabbim ha gibi açıklamıştır bunu. İnkar mahiyetli bir cümle ve ifadedir. Yani reddedici bir söylemdir bu. Kesinlikle kabullenme, sahiplenme değildir. Ayrıca İbrahim Peygamber ile ilgili başka bir iftira da şu şekilde uydurulmuştur. İbrahim Peygamber'in küçük yaşta iken ay, güneş ve yıldızlara taptığını söylemeleridir. Bu iddia İslam inancındaki peygamberlerin sıfatlarına ters düşer. Çünkü Kur'an-ı Kerim'in birçok yerinde İbrahim peygamberin diğer peygamberler gibi küçüklüğünden itibaren doğru inanç üzerinde olduğu belirtilmiştir. Allahu Teala bu gibi iftiralardan bizleri korusun. Peygamberlere atılan bu iftiralardan bizleri korusun. Yakınlarımıza, akrabalarımıza bunları ulaştırmalıyız. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim.